Selamlar dostlarım, ben Thanos. Evet, a- önceki videomda bahsettiğim çocuğun kanıtlarını buldum bu şekilde. Beyler, ben bu işleri para için yapmıyorum zaten. Para almıyorum. İstiyorsanız sen animasyona başla. Bak bakalım. Bak bakalım para geliyor mu? Gelmiyor. Çünkü zaten YouTuber'dan para kazanmak için yüz bin abone falan olman gerekiyor. Ve sa- ve ve sana animasyonu yapmayı ben öğrettim. Ben zaten okulda beni dövüyorsunuz, gelip şimdi eleştiri kendini bir şey zannedip bence git Çağrı'nın kanalını eleştir, daha çok izlenir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazıları çekemiyor. Benim yaptığım videolardan işte animasyonu ben öğrettim falan deyip şey yapıyor. Kanalıma isterseniz gidin bakın, animasyon bulursanız ben bir malım. O kadar. Arkadaşlar bu arada dövmek gibi bir olay yok. Biz ona şaka yapıyoruz ve şakayı anlamıyor. Ve gelip bize işte vuruyorsunuz, dövüyorsunuz deyip annesine babaannesine falan söylüyor. Zaten arkadaşlar yani biz onun yanına geliyoruz, hemen kaçıyor bizden. Gidip annesine falan söylüyor. Benim yanıma geliyorlar falan.